GaRGaŞa'dan hepinize merhaba arkadaşlar.
GaRGaŞa'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle cerrahi maske nasıl yapılır onu öğreneceğiz.
Birazdan göreceksiniz. Arkadaşlar uzun süredir e, virüsten dolayı kanalımıza video atamıyoruz. Bu saatten sonra artık kanalımıza iki üç video atmaya çalışacağız.
Ay, bu maskeyi var ya bir yapacağım göreceksiniz. Hadi geçiyoruz arkadaşlar.
Hadi o zaman.
Cause you got that. Cause you got that. Uh, like you, cause you got.
One, two, three, come on!
Come on, come on.
Bütün önlemlerimizi aldık. Maske üretimi tamamen hijyenik bir ortamda yapılıyor. Gördüğünüz üzere herkeste maske var, eldiven var. Ee, maske nasıl yapılıyor önce ona gelelim. Arkadaşlar maskemiz üç katmanlı. İlk katmanı Spunbond, aradaki katmanı Melspro, yine alt kattaki e, katmanımızda Spunbond. Maskemiz burada bu mekanizmadan geçtikten sonra prese geliyor. Preste yapışıyor. Yapıştıktan sonra diğer tarafta kesim aşamasına geçiyor. Şimdi kesime doğru geçelim. Gördüğünüz gibi buradan yapışmış bir şekilde çıkıyor. Herhangi bir şekilde bozulmaya uğramıyor. Sonra bu tarafta da kesim makinemiz var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bastığımız gibi diğer taraftan kesiyor. Ve maskemizin kesilmiş hali bu şekilde oluyor. Ondan sonra normal düz dikiş makinelerimizde de lastikleri dikildikten sonra kullanıma hazır.
Evet arkadaşlar, e, az önce gördüğünüz gibi Muhammed arkadaşımız e, maskenin nasıl ilk önce yapıldığını gösterdi size.
Sessiz.
Ben de şimdi size dikim aşamasını göstereceğim. Hadi o zaman dikime geçelim.
Arkadaşlar gösterdiğimiz gibi bu şekilde. Maskemiz hazır. Paketlemeye gidiyor bizden.
Cerrahi maske nasıl yapılır onu gördük arkadaşlar.
Evet, e, bu e, virüsten dolayı, sokağa çıkma yasağından dolayı kanalımıza video atamıyoruz. E, biz de hem çalışıp hem video atmaya çalışıyoruz arkadaşlar. E, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bütün önlemleri aldık arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz üzere devletin dağıttığı maskeler tamamen hijyenik bir ortamda gerçekleşiyor.
Aynen.
Hijyenik bir ortamda üretiliyor ve hijyenik bir şekilde paketleniyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Aynı şekilde de size ulaşıyor. Buradan bu maskenin e, insanlara dağıtılmasında vesile olan herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.